Bold Plus'tan merhabalar. Bugün önemli bir konuğumuz var. E, son zamanlarda e, Güney Amerika ülkelerinde yakalanan e, büyük montanlı uyuşturucular ve bunların ham maddeleri var ve bunun Türkiye ilişkileri var. Türkiye'den gelen ham maddeler, Türkiye'ye gönderilecek uyuşturucu maddeler. Bunların e, yeni bir e, Türkiye rotası mı oluştu? Türkiye yeni bir üretim üssü haline mi geldi? Artık transit ülke değil, bir e, uyuşturucu hub'ı haline mi geldi? Bunları konuşacağız. Eski Başkomiser Soner Koç e, konuğumuz. Hoş geldiniz Soner Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, e, açılışta da söylediğim gibi özellikle Peru, Guatemala gibi ülkelerde, Brezilya gibi e, uyuşturucunun yoğun olarak üretildiği ve tüketildiği e, bölgelerde biraz da e, Amerika, e, Kuzey Amerika'ya sevkiyatının yapıldığı e, meşhur e, ülkeler, kartellerin olduğu ülkelerle Türkiye'nin bir ilişkisi göze çarpıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bu konuda bize bir e, bir resim çizebilir misiniz? Bir e, Türkiye artık bu konuda bir kartel üreten ülke haline mi geldi?
Evet, merhabalar tekrardan. Ee, yani öncelikle şimdi o Orta Amerika'da yakalanan e, uyuşturucu Türkiye'ye gönderilmek üzere yakalanan bir e, yüklü miktarda bir kokain var. E, sanıyorum e, üç ton civarı mı, dört ton civarı mı öyle bir e, kokain maddesinden bahsediliyor. Ve e, Türkiye'den Orta Amerika'ya gönderilen bir kimyasal madde var. O da uyuşturucu yapımında kullanılan e, bir madde. E, o da genelde Çin'de üretilip e, Orta Amerika'ya gönderilmeye çalışılan bir e, ham madde ve e, Türkiye üzerinden e, bu gönderilmiş. Tabii normalde e, yani şöyle söyleyeyim. Öncelikle uyuşturucu dediğimiz zaman yani kokain tamamen farklı bir madde, esrar tamamen farklı bir madde, eroin tamamen farklı bir madde. Bunların dünya üzerindeki ticareti, rotaları tamamen birbirlerinden farklı. E, yani kokain özelinde konuşursak, bu yakalanan maddeyle ilgili bunun özelinde konuşursak tabii normalde kokain geçmiş yıllarda Orta Amerika'da üretildikten sonra işte Batı Afrika'ya, Batı Afrika'dan Avrupa ülkelerine, mesela işte İtalya'ya, Hollanda'ya deniz yoluyla ve oradan da Türkiye'ye böyle küçük parçalar halinde gönderilir ve Türkiye'de piyasaya sunulurdu. Yani Türkiye piyasada Türkiye'de piyasaya sunulmak üzere gönderilen kokain böyle bir rota çiziyordu. Ama şimdi baktığımız zaman Orta Amerika'dan doğrudan ve tonlarca olacak şekilde Türkiye'ye gelen bir uyuşturucudan bahsediyoruz. Yani bunun manası şu oluyor. Artık kokain ticaretinde dünya üzerinde bir rota değişikliği yaşanmış ve yeni rota da e, Türkiye bir dağıtım merkezi haline gelmiş. Yani biraz önce belirttiğim bu Batı Afrika, Batı Afrika üzerinden Avrupa, Avrupa üzerinden Türkiye ve Doğu şeklinde e, ilerleyen bir rota da şu an Türkiye e, merkezi bir konum haline gelmiş. Yüklü miktarda kokain Türkiye'ye gönderiliyor Ve Türkiye üzerinden Avrupa ülkelerine geçiyor. Yani tabii bu rota değişikliğinin nedeni ne? Yani esas e, soru bence bence bu. Bu rota değişikliğinde ne etken olmuş? Ya e, tabii ki e, bunu herkes e, bence tahmin edebilecektir. Yani ülkede bir uyuşturucu konusundaki denetimsizlik, bu konuda e, e, belki siyaset içerisinde, e, belki kolluk kuvvetleri içerisinde burada denetim vazifesi bulunan kişilerin görevlerini yapmaması, e, görevlerini ihmal etmesi veya belki de uyuşturucu kartelleriyle girmiş oldukları ilişkiler ve bunlardan belki de pay alıyor olmaları. E, ama şunu söyleyebiliriz. En son zaten Inside Crime'da böyle bir yeni bir uyuşturucu rotası oluştuğunu e, yazdı. Bunu basında herkes takip etti. Türkiye şu an kokain ticaretinde Avrupa'ya e, ve diğer ülkelere giden kokain e, pazarında Türkiye şu an bir e, merkezi konum almış durumda. E, kokain e, Orta Amerika'dan Türkiye'ye geliyor ve Türkiye üzerinden dağıtılıyor. Böyle bir rota oluşmuş durumda.
Anladım. Ee, bazı Türk işletmecilerin liman işletmelerine, yani özellikle e, Amerika kıtasındaki bazı ülkelerdeki limanların işletmesini alması veya Batı Afrika limanlarını işletmi, işletiyor olmaları, e, bu tür e, liman işletmelerine ilgi göstermelerinin ana sebebi bu diyebilir miyiz? Yani tabii böyle genelleme yapamayız ama bazı yerlerde bu olması mümkün mü acaba?
Ya kesinlikle e, neden? Ya çünkü Batı, e, Orta Amerika'dan e, Türkiye'ye gelen uyuşturucu e, yapılan yakalamalara baktığımız zaman doğrudan deniz yoluyla geliyor zaten, yani direkt geliyor. Yani Orta Amerika'dan gemilere yükleniyor. E, işte e, gördüğümüz kadarıyla Türkiye'de işte Mersin Limanı veya farklı limanlara işte e, geliyor ve Türkiye'den de e, muhtemelen küçük parçalar halinde e, Avrupa ülkelerine e, sokulmaya çalışılıyor. Bakın biraz önce söylediğim gibi normalde yani e, kokain Avrupa'dan Türkiye'ye giren ve Türkiye'de yani Türkiye'ye küçük küçük sokulmaya çalışılan, küçük parçalar halinde sokulmaya çalışılan bir uyuşturucu maddesiyken şu an Türkiye'den Avrupa'ya giden bir uyuşturucu maddesi haline gelmiş durumda. Yani e, öyle büyük bir değişim e, yaşandı ki ya bunda tabii ki o liman işletmelerinin bence e, büyük bir etkisi olduğunu düşünüyorum yani. E, çünkü kokain dediğimiz madde yani bir esrar e, ticaretiyle bunu ka- karşılaştıramayız. Yani e, hani mesela basında okuyoruz işte e, mesela işte Diyarbakır'da işte şu kadar kök işte Hint keneviri yakalandı, şu kadar işte ton esrar yakalandı. Yani e, şöyle bir örnek verecek olursak yani bir kilo eroinle mesela on kilo e, yaklaşık olarak söyleyeyim on kilo esrarın takas edildiğini biliyoruz biz. Yani e, şeyde uyuşturucu ticareti içerisinde. Ve bir kilo kokaine karşı da beş kilo eroin takas ediliyor. Yani bunun için yani kokainle diğer uyuşturucuları, uyuşturucuları karşılaştırdığımız zaman arasında devasa bir e, değer farkı var diyeyim. Yani hani para farkı var diyelim. Değer demeyeyim de artık bir e, para farkı var. E, ve bu da e, tabii liman işletmenize de değer. E, gemi satın almanıza da değer. Uyuşturucu karteller açısından baktığımız zaman yani.
Son zamanlarda özellikle Sedat Peker'in ifşalarıyla öğrendik biz bazı e, limanlara, marinalara çökme e, durumlarını.
Hı hı.
E, ve e, bunları da inkar etmediler. Yani böyle e, bazı marinaları işleten e, özellikle eski siyasilerin olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
E, bu marinalar, e, marinalara neden ilgi gösteriyorlar? Yine aynı mantıkla düşünmek mümkün mü? Yoksa e, bu bir ticari bir değer olarak mı düşünülmüştür? Bu konuda ne söylersiniz?
Yani e, tabii her marinaya çökme olayı direkt uyuşturucuyla bağlantılıdır gibi bir şey benim elimde öyle bir veri yok yani. He, ama e, ya Türkiye'nin şu anki durumuna baktığımız zaman e, yani bunlarla ilişkili olduğunu görebiliyoruz. Yani yapılan yakalamalar, yaşanan olayları gördüğümüz zaman, ya istatistiklere baktığımız zaman da ya mesela e, ben görev yaptığım dönemde yani tür, tüm Türkiye genelinde, bakın tüm Türkiye genelinden bahsediyorum. Yani e, yakalanan kokain miktarının tüm Türkiye'de bir yıl boyunca yapılan operasyonlarda yakalanan kokain miktarı e, yani bir ton dört yüz kilo civarında, bir buçuk ton diyeyim yani, bir buçuk ton civarındadır. E, hatta yani ondan önce böyle yani yüz kilo, iki yüz kilo yıllık kokain yakalandığını görebiliriz yani Türkiye'de bu civarda. Ama şu an sadece bir olayda, sadece bir sevkiyatta dört ton kokain yakalandığını görüyoruz. dört ton kokain sevk edilmiş. Yani uyuşturucu kartelleri Türkiye'ye doğrudan dört ton kokain sevk etme cesareti göstermiş. Şimdi tabii izleyenler şöyle düşünebilir. Yani ya önceden bir buçuk ton yakalanıyormuş. İşte şimdi bakın on ton yakalanmış. Yani daha iyi değil mi? Daha iyi değil tabii ki. Neden daha iyi değil? Ya çünkü bilimsel olarak baktığımız zaman bunun çalışmaları yapılmış. Yani bir Türkiye'de yakalanan, bir ülkede yakalanan uyuşturucu miktarı orada dönen gerçek trafiğin, gerçek uyuşturucu trafiğinin sadece yüzde yirmisi boyutundadır. Yani bu nedenle eğer siz ülkede dört ton, on ton kokain yakalıyorsunuz, burada devasa bir ticaretten bahsediyoruz. Yani belki dünya üzerinde dönen kokain ticaretinin e, hani bir boyutunu almış durumda.
bu durum. E, bu ticareti sizin yani e, böyle hani sadece geleneksel uyuşturucu ticareti yollarıyla, yöntemleriyle yapabilmeniz mümkün değil. Bunun için siyasilerle ilişkiye ihtiyacınız var. Bunun için kolluk kuvvetleriyle ihtiyaç, ilişkiye ihtiyacınız var. Bunun için yargıyla ilişkiye ihtiyacınız var. Yani ve bunun için ne bileyim nakliye kanallarıyla, mesela işte gemi tacirleriyle, ne bileyim e, veya işte liman işletmeleriyle, bunlarla bir ilişkiye ihtiyacınız var ki dört ton uyuşturucuyu sevk etme, dört ton kokaini sevk etme cesareti e, gösterebilin yani. Yoksa e, bu uyuşturucu kartelleri e, yani çok büyük yakalama ihtimali görse bunu Türkiye'ye sevk etmez. Başka yollarla e, gideceği şeye, destinasyona ulaştırmaya çalışır yani. Bu kişi eğer yüzer kiloluk e, partiler halinde mesela e, eroin sevkiyatı yapıyorsa, beş parti yakalattı diyelim. İşte bir partisini Avrupa'ya ulaştırdı. Bu kişi yine kârda yani. Ama burada biz dört ton eroinden bahsediyoruz. Yani dört ton eroinde beş kere sevkiyat yapma gibi bir durum, bu devasa bir uyuşturucu trafiği. Yani bunun için e, uyuşturucu kartelleri nakliyede parça parça nakletme yolunu e, tercih ederler. E, ancak eğer e, yani denetimsizliği görüyorsa, yakalanma ihtimali görmüyorsa bu durumda böyle büyük sevkiyatlar yapar. Bakın mesela on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarından sonra e, ben bunu e, ben o zaman Hakkari Narkotik Bir Amirliği yapıyordum. Uygulamada biz bunu çok iyi gördük. Neden? on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarından sonra e, şöyle bir durum oluştu. Yani o zaman telefon dinlemeleri e, yasa değişikliğiyle tamamen sonlandırıldı ve biz narkotik e, operasyonlar için yapmış olduğumuz telefon dinlemelerini dahi kapatmak durumunda kaldık o dönemde. Yani yapılan yasa değişikliğiyle. Ve bunu bu uyuşturucu kartelleri takip ediyorlar. Ve hemen mesela o zaman biz e, işte kullandığımız muhbirlerle falan iletişime geçtiğimiz zaman yani şunu öğrendik. Ya artık biz takip edilemiyoruz. Bunun için bu takip edilemediğimiz dönemde ne kadar hızlı sevkiyat yapabilirsek o kadar iyi. Normalde belki işte Hakkari üzerinden İstanbul'a elli kilo eroini işte böyle zulalayarak bir yerlere saklayarak götürmeye çalışan gruplar beş yüz kilo eroini kamyonlara yükleyerek götürmeye çalıştılar. Ya çünkü diyor ki polis takip edemiyor. Kanun değişti. Artık telefon dinlemesi falan yok. Bizimle ilgili böyle bir çalışma da yapamıyor. Ve birçok uzman narkotik polisi narkotik birimlerinden görevden alınmış. Yerlerine narkotikle ilgisi olmayan kişiler getirilmiş. Bunu uyuşturucu kartelleri de takip ediyor. E, Türkiye'deki bu durumu dünya üzerindeki uyuşturucu kartelleri takip etmiyor mu? Ve takip etmişler ki dört ton e, kokaini Türkiye üzerinden sevk etme yolunu tercih etmişler. Ve belki de işte dediğim gibi idarecilerle de e, bu ilişkilerini e, kurmuşlar e, ve e, şey devam ediyorlar. Yani uyuşturucu ticaretine devam ediyorlar.
Özellikle e, biz Türkiye'de bir uyuşturucunun artık bir üs haline geldiğini ben sözlerinizden e, anlıyorum.
Hı hı.
E, peki biz Türk medyasında e, özellikle bu tür e, baronlarla ilgili haberleri görmüyoruz. Dolayısıyla yani aslında birazcık da bu güvenlik bürokrasisinden çıkacak sonuçla alakalı bir şey.
Hı hı.
E, büyük polis operasyonları görmediğimiz için belki de bu kişileri artık bilmiyoruz da. E, bu konuda yani neden acaba Türk polisi bu konuda biraz çekinik davranıyor? Ee, Biz niye hiçbir baronun adını duymuyoruz bu büyük sevkiyatlara rağmen?
Yani e, benim gördüğüm kadarıyla şimdi yapılan yakalamalarda e, hani mesela işte en son Mersin Limanı'nda bir yakalama yapıldı. O yakalamayla ilgili gözaltına alınan kimse yok. Yani ya düşünsenize ortada dört ton kokain maddesi var. Bu kokain maddesini getiren kim? Kim kime satacakmış? Yani bu kokain maddesinin esas sahibi kim? Bu konuda hiçbir şey yok ortada. Ben buradan şunu anlıyorum. Yani bu uyuşturucu maddesi sadece ihbar üzerine yakalanmış. Yani tabii uyuşturucu kaçakçılığında ihbar mekanizması çok etkin bir mekanizmadır. Nasıl? Yani eğer bir kişi bir uyuşturucunun yakalanmasına katkı sağlayacak, yakalanmasını sağlayacak derecede etkin bir bilgi verirse bu kişi o uyuşturucunun piyasa değerinin yaklaşık yüzde ellisi kadar bir ikramiye alır. Yani mesela diyelim ki işte elli kilo eroin ticareti yapılacak. elli kilo eroinin işte piyasa değeri ne kadar? Atıyorum işte şu kadar diyelim. Yani bir meblağ vermektense işte şu kadar diyelim. Ya o paranın yüzde ellisi bunu ihbar eden kişiye verilir. Ama uyuşturucu ticaretinde genelde yani bu ticareti, bu ticaretin içerisinde olmayan birisinin bilmesi de mümkün değil. Bilmiyorum demek istediğimi anlatabildim. Yani bir kişi uyuşturucu ticaretin içerisinde olsun ki bunu ihbar edebilsin.
Evet.
Diğer türlü uyuşturucu ticaretinin içerisinde olmayan birisinin bu ticaretten haberdar olup bunu ihbar edebilmesi pek mümkün değildir. Bunun için bu ticarette bulunan kişiler ihbar etmek ister genelde. Ama bu da kanunen mümkün değildir. Yani siz hem uyuşturucu ticaretinin içerisinde olup hem de gelip ihbar yapıp ondan sonra da ikramiye alma yoluna gidemezsiniz. Böyle bir hukuk yok. Eğer ihbarcı bu suçların tamamen dışında birisi ise bu ikramiyeden yararlanabilir. Bu uyuşturucu ticaretinde bulunan kişiler genelde bu teklifle böyle kolluk kuvvetlerine gelirler. Ya işte böyle bir uyuşturucu ticareti olacak. İşte ben de bunu ihbar etmek istiyorum gibi. Ama siz olayın ardından araştırdığınız zaman o kişinin de esasında o ticaretin içerisinde olduğunu görebilirsiniz. Fakat şimdi başa dönürsek, dönersek yani bu yapılan yakalamalarda hiç kimse yakalanmamış.
Ortada hiç kimse yok. Bir kere polisin bu uyuşturucuyla ilgili e, derinlemesine projeli, e, ne bileyim teknik takipli e, bir e, soruşturması olmadığını anlıyoruz. Tamamen ihbarlı olduğunu anlıyoruz. İki, ihbarcının da bu uyuşturucu ticaretinin içerisinde olan birisi olduğunu görüyoruz. Yani benim izlenimim bu şekilde olan olan olaylarda. Ve burada da tamamen bence e, bu iş ticareti içerisinde bulunan kişilerin belki de bu ikramiyeyi, yani bu parayı, düşünün ki o uyuşturucunun yüzde ellisinin piyasa değerinden bahsediyoruz. Bunu almak için ihbar etmiş olabileceklerini düşünüyorum. Yoksa e, Türk polisinin burada projeli, tamamen örgütün tamamını deşifre etmeye yönelik bir çalışmayla e, yapılmış bir e, soruşturma olduğunu ben düşünmüyorum. Bunun için de biz uyuşturucu kartellerinin isimlerini, bu uyuşturucu örgütlerinin kimler olduğunu göremiyoruz. Bu belki birinci neden soruşturmadan anladığımız. Yani ikincisi, zaten Türkiye'de böyle devasa boyutta kokain ticareti yapabilecek grup sayısı yani öyle beş on tane grup falan değildir yani. Eğer siz e, kollukla veya siyasi iradeyle çok büyük bir ilişki içerisinde değilseniz Türkiye'de böyle beş ton dört ton kokain ticareti falan yapabilmemiz e, yani ben mümkün görmüyorum şahsen. O nedenle de göremeyiz. Bir de yani şu an kolluk, polis acaba istese de e, böyle yani etkin konumda bulunan böyle siyasilerle iç içe girmiş e, gruplara operasyon yapabilir mi acaba? Yani, yani istese de diyorum. İster mi bilmiyorum da. Hani istese de yapabilir mi acaba? Ben yapabileceğini düşünmüyorum. Yani neden? Şu an zaten Kaçakçılık Daire Başkanlığı'ndan işte yani narkotiklerden, narkotik e, soruşturmalarından sorumlu olan birimlerin başında işte e, yani bulunan Genel Müdür Yardımcısı, Emniyet Genel Müdür Yardımcısını e, yani görüyoruz işte Süleyman Soylu ile olan e, olan ilişkileri, nelere nelere karıştıkları. Bir kere yani bu soruşturmaları bu makamda bulunan kişilerin ben engelleyeceğini düşünüyorum. Böyle soruşturmalar, derinlemesine soruşturmalara izin vermeyeceklerini düşünüyorum yani.
Guatemala'da yakalanan e, uyuşturucu ham maddesinin piyasa değerinin iki milyar dolar olduğu söyleniyor. E, sözlerinizi teyit etmek e, anlamında söylüyorum. Demek ki iki milyar dolarlık sevkiyat yapabilecek büyük karteller artık Türkiye'de iş yapar hale gelmiş.
Hı hı.
Bu e, miktara ulaşmışlar. E, Türkiye'de de yakalanan dediğiniz gibi dört tonluk uyuşturucular sürpriz değil.
Hı hı.
E, siz Mersin Limanı'nı özellikle e, belirttiniz.
Hı hı.
E, Mersin Limanı neden bu konuda yakalanan büyük uyuşturucunun merkezi, hep Mersin'in adını duyuyoruz? Yani Mersin Limanı'nın özelliği nedir? E, ya da aslında her yerde var, e, daha başka limanlarda da oluyor ama biz e, belki de Mersin'deki ihbarcıların e, çok daha fazla e, adını duyduğumuz için Mersin geçiyor. E, bu konuda ne söyleyeceksiniz?
Yani dediğim gibi e, bu kokain ticaretinde özellikle e, rota deniz yoluyla Türkiye'ye ulaştırmak, ardından da Avrupa'ya göndermek e, olduğu için deniz yoluyla zaten ulaştırabileceği sınırlı sayıda e, liman var. Mersin Limanı da en aktif limanlardan e, birisi ve e, kendilerince de eğer orada bir ilişki kurdularsa, yani e, devlet görevlileriyle orayı tercih ediyorlardır. E, veya dediğim gibi yani diğer limanlarda da vardır ama yakalanmıyordur. Yani bunu hani e, dışarıda sadece e, gördüğümüz haberlerle çok öngörebilmemiz bence e, şey değil, e, mümkün değil. Bir de e, bunun yani uluslararası e, bağlantıları olan bir uyuşturucu ticaretinden bahsediyoruz. Yani şimdi e, Türk Emniyet Teşkilatı şu an cidden böyle uluslararası bağlantılı bir uyuşturucu ticaretini soruşturabilecek kapasitede mi acaba? E, yani hani bu da karşımızda duran e, bir sorun. Yani şu an e, Emniyet Teşkilatı'na belki de e, talimat verme noktasında sorumlu olan siyasiler ya e, bu uyuşturucu ticaretini engellemek için uluslararası kuruluşlarla işbirliğine girme yerine uluslararası uyuşturucu kartellerle kartelleriyle işbirliği içerisine girmiş durumdalar. Ee, yani onun için hani Mersin Limanı farklı bir liman, e, yani özel olarak neden orayı seçtiklerini tabii ki bilemiyorum ama e, yani diğer limanlarda da olabilir. Fakat Mersin Limanı tabii Türkiye'nin e, yani en büyük limanlarından birisi olduğu için e, gemilerin rotası belki orası olduğu için bundan kaynaklanmış olabilir diye düşünüyorum.
Yani ha-, rahat hareket edecekleri bir merkez seçiyorlar ve burayı biz çok duymaya başlıyoruz anladığım kadarıyla. Yani tacirlerin orada.
Ya tabii ki rahat olabilecekleri merkez, rahat olabilecekleri ülke, rahatça sevkiyat yapabilecekleri ülke, e, dünya üzerinde Türkiye'yi görmüşler. E, yani Türkiye'ye gönderiyorlar.
Teşekkür ederim. Ee, sizin ekleyeceğiniz, e, unuttuğumuz konular varsa, değerlendirmeler varsa son sözlerinizi alabilirim.
Yani şöyle, şöyle biraz önce belirtmiştim, yani on yedi yirmi beş Aralık operasyonlarından sonra yani binlerce polis görevden alındı. Özellikle de terör birimlerinde, narkotik birimlerinde, kom birimlerinde görev yapan binlerce polis görevden alındı. Biz o zaman şunu söylemiştik. Ya bakın bu polisler görevden alınıyor ama yarın bir gün bakın bu görevden almaların etkisini e, sokakta uyuşturucu bağımlısına haline gelmiş olan çocuklarda göreceksiniz. Yaşanan hırsızlık olaylarında göreceksiniz. Ekonominin çökmüş olmasında göreceksiniz. Çünkü yolsuzluk operasyonu yapan polis kalmayacak gibi. Biz yani o zaman bunları defaatle söylemiştik ve birçok kişi bunu dile getirmişti.
Ama kimse buna o an inanamıyordu. Diyordu ki ya bir polis gider, başka bir polis gider. Evet ya belki karakolda, ne bileyim sokakta işte devriye görevi yapan polisin yerine bir başka polisi koyduğunuz zaman belki çok bir şey değişmeyebilir. Ama böyle bir kokain e, ticaretini ortaya çıkartma noktasında sorumlu olan polisleri görevden alıp onların yerine narkotikle hiç ilişkisi olmayan polisleri getirdiğiniz zaman işte bu sonuçları yaşarsınız ki yaşıyoruz. Yani şu an Türkiye'de uyuşturucu kullanım oranlarının ne derece arttığı, sokakta gençlerin uyuşturucuya nasıl bağımlı hale geldiğini görüyoruz. Bunda en büyük etken uyuşturucuyla e, birebir mücadele eden polislerin ve profesyonelce mücadele eden polislerin görevden alınıp yerine uyuşturucu konusunda hiçbir şey bilmeyen polislerin getirilmesidir. Bakın uyuşturucuyla mücadele konusunda zerre miktar anlamadıklarını ben sadece şu örnekle verebilirim. Ya e, uyuşturucu o kadar arttı ki artık. Yani İçişleri Bakanı dedi ki ya bacaklarını kırın dedi. Yani böyle bir yani uyuşturucuyla mücadele mantığı olabilir mi? Veya e, motosikletli polisler görevlendirmişler. Mesela basında gördüm. Ya bir tane motosiklet, üzerine iki tane polis koyuyorlar. Arkasına işte montronun arkasına narko polis yazmışlar. İşte sokakta geziyor, uyuşturucuyla mücadele edecek. Ya böyle bir uyuşturucuyla mücadele mantığı olabilir mi? Yani bu polis sokakta gezdiği zaman nerede bulacak uyuşturucuyu? Yani insanların üzerinde arama yapıyor. Kullanacak kişilerin cebindeki uyuşturucuyu alıyor. E o kişi gidiyor bir daha alıyor o uyuşturucuyu. Yani böyle bir uyuşturucuyla mücadele mantığı yok. Yani bunu bakın yani emin olun ya e, yani profesyoneller, bu suçlarla mücadele eden profesyoneller gördüğü zaman e, gülüyordur. Ama haberlerde izlediğiniz zaman sanki uyuşturucuyla mücadele ediyormuş gibi e, bir izlenim oluşuyor. Şu an Türkiye dediğimiz gibi bir e, dağıtım merkezi haline gelmiş durumda. Bunu engellemek çok kolay. Bakın peş peşe eğer üç dört tane yakalama yapın, yani bu kartellerin yaptığı sevkiyattan üç dört tane yakalama yapın, direkt bunlar rotasını değiştirecektir. Neden? Biz bunu yaşadık. Ya mesela bakın eroin ticaretinde, eroinin normalde rotası işte Afganistan üzerinden, İran üzerinden gelir. Balkan rotası dediğimiz bir rota vardır. Türkiye üzerinden de Avrupa'ya gitmesi gibi bir rota. Bu Balkan rotası denir. Türkiye üzerinden geçen bu rotaya. Yani bizim görev yaptığımız dönemde bu eroin ticaretine yönelik yapılan operasyonlardan sonra, yapılan yakalamalardan sonra artık uluslararası uyuşturucu kartelleri rota değiştirmek zorunda kaldı. Bakın bu dünya literatürüne girdi, yani bu rotalar çizildi. Ve Türkiye üzerinden yapılan uyuşturucu sevkiyatı Karadeniz'in üzerine, yani kuzey rotasına ve Karadeniz'in alt tarafına, Afrika tarafına, güney rotasına kaydı. Yani eğer siz ciddi bir denetim yapar, kararlılıkla bununla mücadele ederseniz bunu engellemek çok kolay. Ama öncelikle bunu istemek lazım. Fakat bunu istediklerini veya bu konuda profesyonelce mücadele edebilecek bir kolluk yapılanmasının olmadığını görüyoruz. Umarım böyle bir kararlılık ortaya çıkar ve bu değişiklik olur diye bekliyoruz. Evet, söyleyeceklerim bunlar benim.
Teşekkür ediyorum. Ben de e, değerli bilgilerinizi bizimle paylaştınız. Yani bu konuda bilmeyenler için kafasında da bir resim oluştu. Bunun sebeplerini ve e, sonuçlarını analiz etmeye çalıştık. Soner Bey, teşekkürler tekrardan. E, önümüzdeki yayınlarda e, yine sizinle e, böyle e, sohbet etmek isteriz. E, teşekkürler.
Ben teşekkür ettim Fuat Bey. Sağ olun.